Herkese merhabalar. Bu videomuzda Yengeç Burcu'nun on altı ve otuz bir Ağustos arası kahve falını yorumlayacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz yengeçse bu falı izleyebilirsiniz. Değilse eğer kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın. Koç'tan başladım. Astrolojik sırayla giderek bütün burçları tamamlıyorum. bir ve on beş Ağustos için bir kahve falı yorumlamıştım. Bu ikinci kahve falınız arkadaşlar. Ayrıca Ağustos ayı için bir tarot açılımı da yapmıştım. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Bunun haricinde burçlara özel videolar haricinde bir de izleyene özel kahve ve tarot falı videoları da paylaşıyorum arkadaşlar. Bu bilgilendirmeleri de yaptıktan sonra şöyle fincanınızı açalım. Evet. Şöyle söyleyeyim, nazar etkisine kapatmışsınız kendinizi. Burada şundan bahseder, aslında birileri nazar etmek için tetikte bekliyor. Bir şeylerinizi kıskanacak ama siz bunu önceden sezip, hani şey vardı ya eskiden, işte atıyorum bebeğinin fotoğrafını paylaşacak ama üstüne nazar boncuğu koyuyor, yüzünü göstermiyor. Şimdi bu benim aslında çok da mantıklı bulduğum bir eylem değil kendi adıma, bu benim şahsi görüşüm ama bu nedir aslında, bir önlemdir. Yani benim çocuğumu gördüklerinde e, nazar etkisi altında kalabilir. O yüzden en iyisi ya paylaşmayayım ya da nazar boncuğu koyayım. Ha, bana kalsa hiç paylaşma. Hani nazar boncuğu koyup paylaşmak neyse, yani herkesin tercih meselesi. Burada budur. Yani e, bunu niye verdim? İlk aklıma bu geldi arkadaşlar. Başka bir örnek gelmedi o yüzden. Yani bir yerde diyor e, o etkiyi kaldırabilmek için, bloke edebilmek için, nazar etkisi geleceğini anladığınız için bir önlem alıyorsunuz. Bu tarz bir şey örnek olarak verdim ama bu yüzden etki altında kalmayacaksınız. Bir yerlerde ortalık karışık gibi ya. Sürekli laf, söz, e, kalabalık, sürekli bir konu ama sıkılacaksınız. Neresi burası bilmiyorum ama çok yoğun gündemin olduğu ya da çok gürültücü bir ortam diyeyim. Biraz sıkacak, darlayacak sizi. Yengeçler hem düşüncenizle hem zekanızla hem de iş bitiriciliğinizle resmen parıl parıl parlayacaksınız bu Ağustos'un son iki haftasında. O yüzden e, sıklıkla sizin fikirleriniz öne çıkacak, onu söyleyeyim. Mesela bir ortamda bir sorunla mı karşılaşıldı? Gelip size danışacaklar. Ne yapalım sence gibi. Çünkü burada anladığım kadarıyla daha önce yaptığınız bazı şeyler güzel neticeler vermiş ki, e, işe yaramış ki e, şimdi biz yine ona danışalım ki belki bize yine bir fikir verir gibi bir etki aslında, bir durum bu. Evet.
Burada aslında şunu görüyorum. Çatışmadan kaçmayacaksınız yengeçler. Şimdi çatışmadan kaçmamak herkesle oturup tartışmak değil. Fakat bazı konularda aman alttan alayım kapansın yerine yo tamam bu konuda bir derdi mi var? Gel söyle çözelim moduna geçmek ki e, mantıklı. Çünkü kaçmak nereye kadar yani bunu anlıyorsunuz sanırım. Bir yolunuz hem açılmış hem kapanmış arkadaşlar. Yengeçler gel gitlerde misiniz? Hani bir yere gidip gitmemek arasında gel git yaşamak ya da gitme, gitmek mi daha iyi olur, kalmak mı, bunun kararını verememek gibi. O yüzden yolunuz ne açık ne kapalı yani öyle söyleyeyim. Bir açılıyor bir kapanıyor. O yüzden biraz e, son kararınız ne olacak yine size bağlı diyeyim. Kaşlarını çatmış bakan birisi var arkadaşlar. Yaptıklarınız birilerini öfkelendiriyor. Yani şöyle söyleyeyim, aslında kimseye bir zararınız yok ama kendi halinizdeki yükselişiniz bile birilerini gıcık edebilir. Bundan bahsediyor aslında burada direkt. Evet, kıymet bilinmemesi size bir şey yaptığınızı pişman ettirecek diyeyim. Yani bir kıymeti olmadı. Keşke yapmasaydım. Madem yaptığım halde böyle muamele görüyorum, o zaman ben de yapmasaydım gibi bir düşünceye geçeceksiniz. Evet, ellerinizi havaya kaldırmışsınız ama elinizde bir kağıt sallıyorsunuz arkadaşlar. Bu da şu demek, resmi bir yerden gelecek güzel bir haber, güzel bir sonuç, güzel bir neticeyle sevineceksiniz. Ağustos'un son iki haftasında ne bekliyorsunuz bilmiyorum ama e, var. Alacağınız bir netice var bir şeylerden resmi bir yolla ve bunun sevinci olacak der. Yavaş yavaş kendinize çeki düzen veren, e, yani daha doğrusu siz değil, karşınızda kendine çeki düzen veren birini görüyorum. Yani bu aslında ben özür dileyemem ama bu kadarını yapabilirim, sen buradan anla deme şekli bu kişinin. Anlatabildim mi? Yani değişiyor. Yani huyunuza gitmeye başlıyor ama bunu belli başlı yollarla gösteriyor diyebilirim. Böyle bir etki. Evet, bir şeylerin yavaş gitmesi sizi sıkmaya başlasa da istikrarlı bir ilerleyiş var. Sabırlı olmalısınız yengeçler. O yüzden e, yavaş gidiyor, niye yavaş, niye hala olmadı gibi e, endişelenmeyi, kaygılanmayı bir kenara bırakabilirsiniz. Evet, bir duygunun yavaş yavaş azalması. Aslında şunu söyleyeyim, e, mantığa çok yakınsınız arkadaşlar. Yani şöyle duygusal kararlarınızın ceremesini çektiğiniz için belki yavaş yavaş kendinizi bazı duygulardan arındırmak. Evet, belki acı çekmeyeceğim ama acı çekme ihtimalimi sıfırlamak için o duygudan kendimi kurtarmak istiyorum bakışına geçiş aslında bu bir nevi.
Evet. Arkadaşlar bak, başınızı görmek istemediğiniz tarafa dönüyorsunuz. Yani artık kaçmamak, geçmişten, sorunlardan, hatalardan, yüzleşmekten üstüne gitmek bir şeylerin. Çünkü bir şeyden ne kadar çok kaçarsanız o kadar yakalanırsınız aslında. En iyisi yüzleşeyim, çözeyim ve yoluma devam edeyim. Hani bakmak istemediğimiz taraf var ya, orayı görmek istemeyiz. Yok diyorsunuz. Görmek istemiyorum ama görmek zorundayım belki de. Ee, o yüzden bir şeylerle mecburi bir e, yüzleşmeniz olacak. Duygusal bir başlangıç görüyorum. Bakın bu hayatınızda birisi yoksa evet bir ilişki başlangıcı olabilir ya da bir samimiyet ya da bir dostluk gibi bir durum. Yani illa ilişki demek değildir ama evet ilişki hayatında kimse olmayanlar için bir ilişki olma ihtimali çok daha yüksek. Onu da söylemiş olayım. Evet. Yengeçler diyor zarar görmeyecek. Şunu söyleyeyim. Ağustos'un son iki haftasında yaptığınız şeylerden kolay kolay pişmanlık duymayacaksınız. Çünkü burada şu var. Doğru kararlar vereceksiniz. Doğru tercihler önceden uyarılmak gibi. Bakın bir ünlem çıkıyor. Hani mesela rüyanızda uyarılmak ya da bazı şeyleri hissetmek, sezmek ve o yüzden doğru önlemleri alarak doğru kararlarla yol almak gibi bir durum. Bundan dolayı da çok fazla negatif bir neticeyle karşılaşmayacaksınız hiçbir konuda. Yani bunun işe yaraması belli ki o işaretleri de alıyorsunuz arkadaşlar. Bazen bize işaretler verirse de görmeyebiliriz çünkü ama sizin burada görebildiğinizi ve bunu hayatınıza uygulayabildiğinizi gösterir. Perdelerinizi yarıya kadar indirmişsiniz. Bu şu demek, şeffaflığı kısmen kapatıyorsunuz. Yani şunu diyorsunuz, ben bugüne kadar herkese hep şeffaf davrandım ama kimse hiçbir şeyini bana anlatmamış. O zaman ben de bir tık kendimi sizden gizliyorum. Madem sizin hiçbir şeyiniz ben, ben bilemiyorum ama siz benim her şeyimi biliyorsunuz. Bundan sonra benim de böyle olacak gibi. Aslında bir tepki gibi e, bu gizlenmek. Biraz böyle olacak diyeyim ve şöyle tabağınızla devam edelim falınıza. Evet, bir ayak izi arkadaşlar. Hiç ummadığınız bir anda gelecek misafir ve ama hoş bir misafir arkadaşlar. Şimdi bazen gelir de deriz ki aman nereden çıktı, hiç hazır değildim ama burada sevinmek e, bu kişinin gelişine. Evet, aile bağlarında da bir güç görüyorum arkadaşlar. Destekleyici tutumlar göreceksiniz. Hani bazen ailemizden beklediğimiz o desteği göremeyiz bazı konularda. Ama burada artık e, belki zaman müsait, belki konu, belki de aileniz artık bazı konularda e, daha destekçi davranıyor ama onlardan güç alacağınızı söyler.
Bağımsızlık arzunuz öne çıkıyor. Bak bu da sizi bir takım değişimleri başlatmaya zorluyor arkadaşlar. Yani ayrı eve çık, bu evi, bu işi değiştir, bu insanlardan uzaklaş gibi komutlar veriyorsunuz kendi kendinize. Çünkü ben ne istiyorum? Ayaklarımın üstünde tut-, durmak, bağımsızlaşmak, özgürleşmek. Özgürleşmem için değil mi? Yani mesela sizin paranızı bir başkası veriyorsa o kişinin üstünüzde söz sahibi olma şeyi oluyor. O zaman paramı ondan almayıp ben kendi işimi kurabilirim gibi mesela. Yani anlatabildim mi? Aslında e, yengeçlerde bu duygu son zamanlarda oluşmaya başlamış diyor. Belki Ağustos ayından beri, belki Temmuz'dan beri ama daha öncesinde çok bariz bir e, illa ben bu konuda özgür olacağım ya da kendi kafamın dikine gideceğim gibi bir arzu yokmuş. Yeni yeni kendini keşfetmek, isteklerinin farkına varmak ve bunun da sizi bu yolda ilerletmesi diyeyim. Biraz olay bu. Evet, oturuyorsunuz, oturduğunuz yerde sırtınızı yasladığınız bir şey görünmüyor. Sırtınızı yaslanmış gibi görünüyorsunuz ama yani arkanızda bir şey yok. Bu da şundan bahseder aslında. Her ne kadar diyor kimseye güvenemeseniz bile sadece kendi kendinizle olan ilişkinizde bile bir yerlere gelebilmek, yengeçler kimseden güç almadan bile ilerleyebiliyorsunuz. Aslında güven sorunlarından bahseder. Aile vesaire bunlardan bahsetmiyorum arkadaşlar. Ama bir şeyler için hiçbir zaman ekstra bir destek ya da şans faktörünün etkili olmaması, hep sizin kendi uğraşınızla, hep kendinizi kollayarak bir şeyler elde etmeniz ve yine bu şekilde bir kazanımınız olacak. Bir de bakın ağzınıza kadar gelen lafları yutacaksınız, susacaksınız. Ne gerek var, boş ver anlatma diyeceksiniz kendi kendinize. Böyle e, susuşlarınız olacak. Bu da yine anlaşılmayacağını düşünmenin susuşudur arkadaşlar. E, çünkü öyle bir laf vardı hatta, neydi? Sessizliği seçen her şeyi söylemiştir diye. Yani söyleyebileceğim her şeyi bu zamana kadar söyledim. Şimdi daha söylesem ne, söylemesem ne e, olarak mantıken e, bu ön planda olacak diyebilirim. Bak bir şeylerin kokusu çıkıyor arkadaşlar. Bir yerlerde bir olaylar oldu. Acaba bu şimdi durduk yere niye böyle oldu dediğiniz, şüphelendiğiniz bir şeyler mi olmuştu? Çünkü burada her ne olduysa e, yanıtını alıyorsunuz. Evet, şimdi belli oldu bunun neden böyle olduğu gibi, işte kokusu çıkmak diyoruz ya. Olay bu. Baş bölgenizde arkadaşlar. Yani baş ağrısı olabilir, ara ara hissedilen ya da başka başınızla ilgili ne gibi bir sorun olabilir? Baş dönmesi vesaire de olabilir ama baş ağrısı olma ihtimali daha yüksek. Ara ara kendini tekrar eden, belli eden böyle bir şey olabilir. Belli bir rahatsızlığa dayanmıyor arkadaşlar. Bu da stres, psikolojik faktörler ya da çevresel koşullar gibi ya da yüksek sese maruz kalmak gibi. Yani bu tarz durumların etkisinin olabileceğini söyler.
Evet, olduğunuz yerde dönüyorsunuz arkadaşlar. Sevinmek gibi sevinç gösterisi ama bunu hem yavaş bir şekilde yapmak hem de yine kendi içinizde yapmak. Sevinçlerinizi kendi kendinize yaşayacaksınız arkadaşlar. Ee, söyledim. Bu Ağustos'un son iki haftasında özellikle çok fazla paylaşımcı olmayacaksınız. E, duygularınız, başınıza gelenler, bunlarla ilgili çok fazla bir şeylere e, çevrenizdekilere anlatmak istemeyeceğinizi görüyorum. Evet, bumerang gibi attıkça geri size geliyor bazı şeyler arkadaşlar. Yani bir de şu var. Aslında yine bu da güzel bir şey. Çünkü yaptıklarınızın tam karşılığını almak. Yani aslında şunu fark etmişsiniz. Bir yerde hep ben fazlasını veriyormuşum. Bak bunu anlamak. Çünkü diyorsunuz ki eğer mesela atıyorum birisi size yüz liralık bir hediye getirdi değil mi? Sizin gidip iki yüz liralık bir hediye almanız. Şimdi diyorsunuz ki tamam ben ona yüz liralık bir hediye alayım bakayım. İlk siz aldınız, o da size yüz liralık alıyor. Anlatabildim mi? Yani diyorsunuz ki ben fazlasını vermediğim zaman aslında kimse bana fazlasını vermiyor. Hep bir yerlerde fazlasını veren benmişim. Bir yerde artık e, şunu fark etmek. Yani ben kendi kendimi durduk yere e, insanlara bak bu şudur. Yani onlara daha fazla değer vermek. Halbuki siz daha az değersiz değilsiniz. Bunu keşfettiğiniz için artık e, birebir e, aynı denklikte adımlar atmak diyeyim. Bu illa maddi değeri olan bir şey olması gerekmiyor arkadaşlar. Siz ne dediğimi anladınız. Böyle bir şey. Aydınlık konuşmalar var. Bu da der ki arkanızdan konuşulan bazı şeyler kulağınıza gelecek fakat bunlar aydınlık konuşmalar. Yani işte bir yerde ne kadar güzel olduğunuzla ilgili konuşulması, ne kadar başarılı olduğunuzla ilgili konuşulması, yaptıklarınızla ilgili konuşulması gibi. Bunu duyduğunuzda hoşunuza gidecek yani. Mutlu olacaksınız bu konuşmalardan. Bunu görüyorum. Evet. Paralar var ama arkadaşlar, paralar var ama görün şey dokunamıyorsunuz sanki. Yani burada varlığını bildiğiniz ya da en azından geleceğinden emin olduğunuz paralar var, görünüyor, bilgisi var, haberi geliyor ama henüz dokunamamak. Bu da dediğim gibi evet, e, parayla ilgili olumsuz bir şey yok. Fakat doğrudan elinize geçen bir para da olmayabilir Ağustos'un son iki haftasında. Geçse de dokunamayabilirsiniz. Hani diyorum ya, sanki bir şeye gidecek ya da bir şey yapılacak, bir şey bekleniyor. O yüzden hep böyle bir kıyıda köşede kalması gibi maddi konularda biraz daha e, beklemeli bir süreç olarak görünüyor arkadaşlar bu Ağustos'un son iki haftası. Ve son olarak bu cümlelerimle de size özel yorumladığım kahve falınızı burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.